Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Böyle soğumsu, <laughs> soğuk, soğuk tırak bir Mayıs gününden hepinize merhaba. Bugün cumartesi, 17 Mayıs cumartesi. Ve arkadaşlar Bitcoin <clears throat> daha önceden size bahsetmiş olduğum hareketi yaptı. Biliyorsunuz şuraya değmişti. Buradan bir zıplama bekliyorduk zaten. Yukarıya kadar geldi, yine burayı geçemedi. Yani tepe noktasını yine kıramadı. Bu yüzden de tekrar düşmeye başladı. Bir de şöyle bir şey de var. Hafta sonları fixtir yani. Bitcoin hep düşer. Bazen çok nadiren çıktığını görürüz. Şimdi nerede panik yapmaya başlamamız lazım onu göstereyim. Burada alttan gelen bir böyle bir flag oluşturuyor aslında şu anda. Bilmiyorum farkında mısınız ama şöyle bir flag oluşturuyor bu. Bu tarz hareketler genellikle işte fırtına öncesi sessizlik. Yine aslında dünkü, pardon önceki günkü yapmış olduğum videonun devamı gibi düşünebilirsiniz. Buraya değdi, yukarıya çıktı, tekrar denedi, olmadı. Cumartesiye düştüğümüz için maalesef gördüğünüz üzere şu anda buradaki trendi kırmış vaziyette. Ama çok da aşağı gideceğini zannetmiyorum. Şuraya kadar gidebilir. Total 3'te ise durum tam olarak söylediğim gibi bir önceki videoda bu aşağıdaki kırmızı çizgiyi test edebilir demiştim ve tam olarak şu anda onu yaşıyoruz. Bakalım bunun üzerine tekrar atacak mı? Yani buraya değip tekrar yukarıya çıkacak mı yoksa aşağıyı mı deneyecek? Ben çok zannetmiyorum aşağıya tekrar deneyeceğini. Yani altcoin'ler zaten ölmüş bitmiş vaziyette. O yüzden bu noktadan tekrar yukarıya doğru çıkmaya başlayacağını düşünüyorum şu an için. Onun dışında altın çok ilginç hareketler yapıyor. Yani sürekli olarak ya burada da aslında şöyle bir zaten görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şu anda böyle bir kanal içinde altın hareketlerine devam ediyor. Yani altının düşüşü bir süre daha devam edebilir. Şunun alt çizgisine kadar, yani alt noktasına kadar gideceğini öngörüyordum ben aslında. Ama şu anda biraz belirsizliğe doğru evriliyor süreç. Çünkü bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı ne olduğu belli değil ama yani düşüş trendini kırmadığı sürece bunun düşeceğini göz önüne almak lazım. Bunun çıkışı çok iyi değil çünkü çıkması demek Bitcoin ve altcoin'lere para girmemesi demek. Neden diyeceksiniz? Çünkü dünyadaki bu belirsizlik devam ettiği sürece, bu risk ortamları devam ettiği sürece altın yükselmeye devam ediyor. Zaten normalde çıkması gereken max nokta, bakın görüyorsunuz zaten bu çok sağlam bir şey. Şöyle göstereyim hatta.
Yani bu nereden baksanız 2024'ün Mart'ından Nisan'dan beridir devam eden bir trend. Bunu kırdı üstten ve yani bayağı da bir yükseltti. Yani hani burada bayağı ciddi bir yükseliş var. Yani %10'luk, %11'lik, 12'lik hatta bir yükseliş yani ki bu yani altın için çok sağlam bir rakam. Çünkü trilyon dolarlar var altında. Ama yani genel anlamda şu anda bir belirsizlik söz konusu olsa da ya bu belirsizliğin sebebi tabii ki Hindistan-Pakistan savaşı var. Ukrayna'daki savaşın bitmemesi durumu söz konusu. İşte yani ne yapacaklar belli değil hala. Daha Putin hani devam ettirecek mi savaşı, devam ettirmeyecek mi? Yani benim şu ana kadar bildiğim kadarıyla öyle bir şey yok ortada. Yani edecek mi etmeyecek mi bilmiyoruz. O yüzden bir süre daha bekleyeceğiz. Dominasyona baktığımız zaman dominasyon çok sağlam bir şekilde artıyor. 50 emeğin üzerine çıkmaya çalışıyor şu anda. Ve muhtemelen bu yukarıya doğru devam etmesi durumda söz konusu olabilir ama illaki bu fiyatların düşeceği anlamına gelmiyor bu arada. Bitcoin çok agresif bir şekilde yükselirse altcoin'ler de yükselecektir. Ama aynı zamanda dominasyon da artacaktır. Yani çok fazla çünkü para girecektir Bitcoin'e diye düşünüyorum. Bir süre buralarda oyalayabilir bu arada. Yani şunun arasında git gel de yapabilir. Şöyle göstereyim onu da. Şu ikisinin arasında şöyle bir yatayda bir hareket yapabilir bir süre. Ama benim tahminim yani Bitcoin'e baktığım zaman şu çizginin altına kırmadığı sürece bence hiç böyle hani kafamıza takacağımız hiçbir şey yok. Ve önümüzdeki hafta çok ciddi bir şekilde yukarı doğru zıplama görmemiz olası diye düşünüyorum. Kesin olacak demiyorum ama olma ihtimali çok yüksek. Ve önümüzdeki hafta arkadaşlar eğer ki yukarıya doğru kırarsa bu muhtemelen bunun tepesini falan değil sadece orta noktasını test edecektir. Çünkü tepesi bayağı bir yüksek kalıyor. Orta noktası da zaten yaklaşık 112-113 bin dolarlara falan gelir diye tahmin ediyorum 22-23 Mayıs'ta. Şu andaki durum bu. Yani gözüken en azından bu. Ama tabii ki önümüzdeki süreçte göreceğiz. Eğer ki bu kırılım aşağıya doğru devam ederse ve şu aşağıdaki çizgiyi, yani şu çizgiyi de geçip bunun altında kapatırsa o zaman biraz sıkıntılar başlıyor demektir arkadaşlar. Yani tekrar bir şu yani 50 EMA'ye mi değmek istiyor? Yoksa kırmızı 200 EMA'ye mi değmek istiyor? Yoksa bu bandın dibini mi test etmek istiyor? Orada biraz işler karışmaya başlar. O yüzden şu anda arkadaşlar yapılacak en iyi şey beklemek. Dediğim gibi daha önceki videolarımda da söylediğim gibi lütfen bir şey yapmayın, bekleyin. Şu anda çok kritik bir noktadayız. Ne yapacağı belli değil Bitcoin'in. Beklemekte yarar var bence. Onun dışında AVAX'ı sormuş bir arkadaşınız yorumlarda. Bir AVAX'a bakalım. Şöyle.
Bir tane daha sormuş ama o sorduğuna bakmayacağım. Neden diyeceksiniz? Çünkü ilk yüze girmiyor. İlk yüze giren coinlere bakıyorum sadece. Avax'ı ben hiç tutmadım elimde açıkçası. Hiç incelemedim böyle ciddi anlamda. Bir bakalım. Niye diyeceksiniz? Yani çünkü özel olarak bir ilgim yok açıkçası. Evet. Arkadaşlar burada <clears throat> çok ciddi bir alan var zaten. Burada çok sağlam bir direnç ve destek noktası. Yani bir supply and demand noktası diyebiliriz aslında buna. Yani şu anda çok iç açıcı gözükmüyor açıkçası. Peki bu nereye gidebilir? Giderse buraya gider diye tahmin ediyorum. Zaten gideceği minimum rakam da burası gözüküyor. Yani 11 dolar, yani şu anki fiyatının yarısı kadar falan düşebilir maksimum o da. Ama düşer mi çok emin değilim ama niyeyse AVAX bir türlü kıramamış bu şeyi arkadaşlar, bakın. Şu haftalıkta baktığınız zaman bir kırar gibi yapmış ama kıramamış yukarıya doğru. Yani aşağıdan doğru baktığınız zaman da çok iç açıcı gözükmüyor. Yani şu anda sıkışıyor. AVAX sıkışmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu belki birkaç hafta daha sürebilir diyeceğim de 2026'ya kadar da sürebilir yani açıkçası. AVAX'ı çok beğenmedim grafiğini. Açık ve net söyleyeyim. Çok belirsiz. Biraz XRP'nin yani o geri zekalı coin'in şeyine benziyor. En yüksek noktasına en düşük noktasına çektiğimiz şeye baktığımızda ise nereye gidebilir bu bir sonraki sezona kadar? Yani bir önceki sezon 150'leri falan görmüş. Bu sezonda muhtemelen 367'leri ya da 504'leri görme olasılığı var. Bu ihtimal var arkadaşlar. Yani şuraya bir şey atacak olursam, yani iyi ihtimal budur. Çok iyi ihtimal budur. Bu biraz bana imkansız gibi gözüküyor açıkçası. Yani şöyle, eğer ki bunları yüzdelik dilimi olarak konuşacak olursak, şu görmüş olduğunuz yeşil olan %70, şu görmüş olduğunuz %20 sarı olan, kırmızı olana da %10 gibi diyebilirim yani bu noktalara gelmesi. Ha, illa ki tabii ki bu noktalara gelecek diye bir şey de yok. Burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Total 3'teki bizim gidişatımız önemli biliyorsunuz. Bu eğer ki 3 trilyona gelirse, 3 trilyon civarına gelirse buralarda çıkmak lazım bence. Çok da geç kalıyoruz artık yani bir şekilde artık bu işin bitmesi lazım. Yukarıya doğru çıkacaksa çıkması lazım. İşte buradaki gibi ya da şöyle göstereyim. Şuradaki gibi bir hareket gerekiyor şu anda bize. Ve bu hareketler kolay hareketler değil arkadaşlar. Ya da şuradaki gibi bir hareket gerekiyor.
Bu kadar yüksek artık içeride para varken böyle hacimli mumların olması da artık pek mümkün değil maalesef. Çünkü çok büyük rakamlar dönüyor artık. Ama en azından şunu söyleyebiliriz ki saatlikte baktığımız zaman neredeyse değmiş zaten aşağıya. Muhtemelen bu aşağıdaki bu test noktasını yine deneyecektir buraya değmeyi. Ondan sonrasında yukarı doğru tekrar bir çıkış görmemiz olası diye düşünüyorum ben. Yarın da aynı şekilde pazar günü de yani bu süreç sürebilir. Çünkü cumartesi pazar dediğim gibi çok ölü geçiyor genel anlamda. Ama yani tabii ki belli olmuyor arkadaşlar. Bitcoin bu. Çok manipülasyona açık bir market dediğim gibi. O yüzden yine eşeği sağlam kazığa bağlamakta fayda var. İşlem yapacaksanız ben sizin yerinizde olsam işlem yapmam şu anda. En azından bir sonraki haftayı beklerim. Yani pazartesi günü beklerim. Nerede açacak, nerede bir işlem başlayacak ona bakmak lazım. Çünkü şu anda çok böyle tam sınırda, çizgide tutuyorlar. Hani aşağı düşsem mi yukarıda kalsam mı çizgisinde tutuyorlar. Yani Bitcoin ile ilgili çok fazla bir şey yok aslında. Bitcoin çünkü çok iyi durumda hala ama altcoin'ler çok öldü. Sıkıntı ya. Her türlü sıkıntı. Ama şöyle söyleyeyim, yani yükselmesi olasılığı bence hala çok yüksek. Yani buradan önümüzdeki hafta şöyle şu an şuralara falan bir anda gelebilir. 104.000 seviyesine falan. Bir dakika, bu neresiymiş? Cumartesi, pazar, pazartesi. Yani bir anda şuraya atabilir arkadaşlar. 104.000, 105.000 civarına atabilir bir anda. Pazartesi gününe geçtiğimiz zaman. Evet, şimdilik bu kadar. Yani mümkün olduğunca böyle sizi update etmeye çalışıyorum. Madem yavaş yavaş böyle katılımlar da artıyor. Tabii şimdi Bitcoin sezonu da geliyor. Onun da etkisi var. Yani insanlar bir anda böyle doluşmaya da başlayabilir kanala. O yüzden inşallah bu süreç boyunca büyüyeceğiz arkadaşlar. Sizden tek isteğim, beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayın. Yorumum eğer sizin için bullshitse beğenmeyebilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bana yapabileceğiniz en büyük destek bu olur. Onun dışında yapabileceğiniz bir şey yok. Dışarıdan bir ses geldi de ona bakıyorum arkadaşlar. Teşekkürler buraya kadar izlediyseniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.